Herkese merhabalar. Bugün Pet Akademi için Akademi Hayvan Hastanesi olarak sizlerleyiz. Ben veteriner hekim Kardelen Aksoy.
Ben veteriner sağlık teknikeri Dilanur Şar.
Bugün iki tane operasyonumuz var. İki farklı kalça kırığını farklı yöntemlerle tedavi edeceğiz.
Bugün bol miktarda laboratuvara bakacağız. E, laboratuvarda testlerimiz olacak. E, orada görüşmek üzere. İyi seyirler dileriz.
Merhabalar, ben Akademiden veteriner hekim Gökhan. Bugün bu iki güzel ufaklığımız bizimle. Niçin geldiler? Ee, badem erkek, Şila da dişi kedi. Kısırlaştırma operasyonu için geldiler. Takipli hastalarımız. Ee, bugün kan değerlerine baktık. Ee, zaten önceden de takip ettiğimiz bir bağışıklık düşüklüğü vardı bu ufaklıklarda. Bugün biraz daha şiddetli olarak tekrar ettiğini gördük. Nötrofil değerleri düşük çıkıyor. Bu bizim için ne anlam ifade ediyor? Anestezi için bir risk mi? Ee, bu ufaklıkların operasyon olması bizim için anestezide bir risk değil. Ama anestezi sonrasında böyle nötropeni durumu varsa, altında yatan bir hastalık varsa ve anestezi stresiyle bunlar ortaya çıkabilir, klinik semptom gösterebilir ve hastalık aktif forma geçebilir diye pek operasyon yapmak istemiyoruz. Bugün bu ufaklıklarımızın sonuçlarını gördükten sonra viral tarama yapmak kararı aldık. Bağışıklığı hangi hastalıklar baskılıyor? Buradaki kriterimiz neydi? Badem'in bağışıklığı daha düşük olduğu için bademi seçtik. Çünkü beraber yaşıyorlar, aynı kum kabını kullanıyorlar, beraber yiyorlar, içiyorlar. Hatta daha önce çiftleşmiş ve yedi tane Şila'nın yavrusu olmuş bademden. Yani badem bir hastalık taşıyorsa Şila da muhtemelen aynı hastalığı taşıyor. Bu yüzden bağışıklıkları ikisinin beraber düşük. Ee, Badem'e bugün yapmayı düşündüğümüz Immunocomp ELISA korona testimiz ve F I V ve F E V testlerimiz var. Viral hastalıklar yönünden bu ufaklıkları değerlendireceğiz. Ee, Bağışıklıklarını desteklemeye devam edeceğiz ve almamız gereken ekstra önlemleri bu test sonuçlarına göre alacağız. Immunocomp'un özelliği kanı yıkayarak e, direkt virüs araması ve bize kanda ne kadar fazla virüs olduğunu söylemesi. Bundan sonra testlere geçeceğiz.
Ee, şimdi Badem'in hemogram sonuçları elime ulaştı. Badem'de daha önceki gördüğümüz tabloya eşdeğer bir tablo görüyoruz yine. Bizim için bize operasyona gelen bir kedide rutin operasyonlarda ne önemli? Öncelikle baktığımız yer V B C dediğimiz total lökosit, arkasından nötrofil ve lenfosit oranları. Bu bize bağışıklığımızı gösteren değerler. Badem'de hem V B C dediğimiz total lökosit hem de nötrofil ciddi şekilde düşük. Ee, ard arda yaptığımız üçüncü kontrolde de bu düşüklüğü gördüğümüzde aklımızdaki soru işareti, acaba Badem'de klinik bulgu göstermeyen, bağışıklığının henüz tolere edebildiği altında yatan bir viral hastalık var mı? Ve bizim buna karşı bir önlem almamız gerekiyor mu? Ee, bu sonuca bakarak viral testleri yapmaya karar verdik. F I V, F E L ve korona testlerini şimdi tekniker arkadaşım Dila uygulayacak ve sonuçları beraber yorumlayacağız.
Viral taramalardan e, koronayı e, bekleyeceğiz bir on dakika. O sırada beklerken de F I F L testimizi yapalım dedik. F I F L testimizi yaptık. E, sonuçlarımız negatif çıktı. E, Gökhan Bey'le de paylaştık biz bu durumu. E, korona testimizi bekleyip e, değerlendirmemize devam edeceğiz. Şimdi testimiz ısınma süresini tamamladı. E, kanımızı vereceğiz. Haznesini. Şimdi testimizi alıyoruz. Önce içerideki sıvıyı bir horizonik hareketlerle e, aktif ediyoruz. Sonra bölmelerimizi deleceğiz ki testimizi oluşturabilelim. Tam kanımızdan bakıyoruz ve ona beş mikrolitre kan vereceğiz. Sonra bunu yerine tekrardan koyup test çubuğumuzu da yerine koyuyoruz. Ve testimize başladık. otuz sekiz dakika sonra testimiz çıkacak.
Ee, şimdi ImmunoComb korona sonucumuz çıktı. Ee, bu testte ne görüyoruz? Ufaklığımız S dört seviyesinde pozitif gözüküyor. Yani kedimiz korona taşıyıcısı. Aktif değil çünkü hiçbir klinik semptom görmüyoruz. Bağışıklığı düşüren neden de korona olduğunu bulmuş olduk.
Ee, bu hastada ne yapacağız? Öncelikle bu hastamızı stresten korumamız lazım. Olabildiğince stresini azaltacağız. Ortam zenginleştiricileri kullanacağız. Kum kaplarını, mamalarını vesaire her şeyini düzenleyeceğiz. Gerekirse feromon takviyelerine başlayıp stresini minimize edeceğiz. Ve bağışıklık güçlendiriciler kullanarak bağışıklığını olabildiğince üst seviyede tutup ömrü boyunca hiçbir zaman semptom göstermemesini sağlamaya çalışacağız. Bağışıklığımızı baskılayan, hep böyle düşük çıkmasına gereken, de çıkmasını sağlayan nedeni de bulmuş olduk. Buna göre önlemlerimizi alıp ömrümüzü sağlıklı bir şekilde geçirmeye devam edeceğiz.
Ders başlasın mı? Evet hocam, buyurun. Tamam. Şimdi niye bugün böyle bir sınıf ortamı veya ders anlatıyor gibi toplandık, başladık olaya? Şundan dolayı İngiliz Bulldog bir hastam var. Bu hastada biz kalça displazisi, halk arasında kalça çıkığı olarak bilinen problemin tespitini yaptık. E, hastamızın e, operatif süreçleri olacak ama bu problem e, özellikle on beş kilogram üzeri köpeklerde e, çok karşılaşılan, halkımızın da herkesin de çok fazla Google'ladığı bir sorun. O yüzden bununla ilgili de bir detaylı bilgilendirme yapalım. Akabinde de e, hastanın özelinde neler yapacağımızı konuşalım istedik. Şimdi kalça displazisi nedir dersek, kalça displazisi e, köpeklerdeki kalça ekleminin anormal gelişimi gibi düşünebiliriz. Ee, özellikle bu bölgede kaslar, e, yine leğen kemiği ve uyluk kemiğinin birleşim noktasını ilgilendiren bir sorun. Ee, bunu çok Latince anlatmayacağım çünkü zaten hekim arkadaşlar biliyorlar sorunu. Ee, ve bu bölgedeki eklemin anormal gelişimi, kasların hızlı ya da yavaş gelişimi, aşırı kilo alma, genetik faktörler, e, kalçanın anormal büyümesi e, gibi sebeplerle ortaya çıkan bir sorundur. Biz bu sorundan, bu sorunun tanısını ne zaman koyabiliyoruz? İlk olarak iki ay ve üzeri köpeklerde bunun tanısını koyabiliyoruz. Bu arada az önce hani on beş kilogram üzeri köpekler dedim ama küçük ırk köpeklerde, hatta kedilerde bile gördüğümüz bir sorun. E, tanısını söylediğim gibi iki aylık ve üzeri köpeklerde koyabiliyoruz. Bunun çeşitli e, tanı koyma yöntemleri var. E, hastanın anestezisiz muayenesi, anestezili muayenesi, radyografik muayeneleri gibi e, tanısını koymada kullandığımız yöntemler var. E, bu yöntemleri e, ile tanısını koyduktan sonra da çeşitli cerrahi opsiyonları var. Öncelikle şunu sorayım. Bu hastalığa sahip köpeklerin, kedilerin cerrahi dışında bir tedavisi yok. Ee, özellikle işte gör, görüyoruz, duyuyoruz. Bazen bizden de bununla ilgili talepler geliyor ama şimdi bu hastaların e, ilaçla işte o ilaç tedavisiyle e, hayatını sürdürebilmesi, konforunu arttırabilmesinin yöntemleri var belki ama gelişimin durması, yani bozulmanın durması veya bu sorunun çözümüyle ilgili maalesef böyle bir yöntem yok. İşte glikozaminler, ağrı kesiciler, e, bazı eklem desteği ürünler kullanılarak belki konfor bir miktar arttırılabilir ama işin sonunda e, Osteofitik üremeler dediğimiz, yani kalçanın normalde, bakın şimdi elimdeki makette bir sağlıklı bir bozuk kalça var. Sağlıklı kalçanın e, bu oturduğu bölgedeki üremeler yok. Burada osteofitik üremeler dediğimiz üremeler olup burası çok ağrılı. Bazen iki taraflı olduğunda özellikle köpeklerin yürümesini bile engelleyen e, sorunlara yol açabiliyor. E, dediğim gibi genetik faktörler özellikle rol oynar. E, genetik faktörlerin dışında e, obezite yine e, tetikleyebilir. Belki diz sorunları e, dolaylı yoldan kalça problemlerine sebebiyet verebilir. E, bunları sıralayabiliriz şeyle ilgili, e, faktörlerle ilgili. E, bunun e, tanısını koyduktan sonra e, tedavide uyguladığımız yöntemler nelerdir derseniz, tedavide uyguladığımız yöntemlerin özellikle çok fazla cerrahi teknik var ama e, dört aylık yaşa kadar juvenil pubik e, simfizyodezis dediğimiz rahat e, operasyon tekniğini yapabiliyoruz. Yani kalçanın bazı büyüme plaklarını e, köreltip diyeyim, kalçanın düzgün büyümesini sağlayıp tekrar o e, az önce anlattığım soketin düzgün bir şekilde oturmasını sağlıyoruz. E, bunun dışında küçük ırklarda belli kiloya kadar olan köpeklerde e, eksizyon e, artroplastisi yapıyoruz. Bu ne demek? Bu şu demek. E, yine burada kalça maketi üzerinden anlatacağım. E, buradaki oturmayı, buradaki o kemiğin anormal e, yapısını, burada e, kaput dediğimiz kemiğin, asetabulum dediğimiz kemiğe sürekli vurmasını e, engellemek için şuradan, yani şu kemiğin soketini buradan kesip alıyoruz. Burada kassal ve yalancı bir eklem oluşmasını sağlıyoruz. Burada da kemiklerin birbirine yaratmış olduğu konfor, diskonforu ortadan kaldırmış olduğumuz için hastanın ağrı duyusu ortadan kalkıyor ve aynı şekilde oradaki eklemsel bozukluk yine ortadan kalkabiliyor. Yine aynı şekilde D P O, T P O dediğimiz teknikler var. Bunlar kalçanın iki ya da üç yerden kesilerek yeniden açılandırılması şeklinde özetleyebileceğim teknikler. Ve en güncel ve en sağlıklı teknik olan total kalça protezi uygulamaları bu hastalarda yapılabiliyor. Şimdi bizim e, hastamızın özeline geçecek olursak, hastamız bize e, klinik olarak yürüyüşündeki anormallik şikayetiyle geldi. E, kalçada bu problemi olan köpeklerde ne görebiliyoruz derseniz, kalçanın kutu gibi dar oluşu, e, aynı şekilde yürürken sallantılı bir yürüyüş, e, belki kalktığında ilk kalkış anında bacakların çok açık oluşu gibi böyle klinik semptomlar görebiliyoruz. E, tavşan gibi zıplama e, yine bu hastalığın tipik belirtilerinden bir tanesidir. Nitekim bizim şu biraz sonra kontrol edeceğimiz İngiliz Bulldog yedi aylık hastamızda da e, sahibi bu şikayetlerle bize geldi. Biz de yaptığımız muayenelerde bir e, genetik kalça displazisi olduğunu gördük. Üstelik çok ileri derece bir kalça displazisi olduğunu gördük. E, onunla ilgili de e, prosedürü başlattık. İsterseniz buyurun radyografik muayenesini görelim ve üzerinde anlatalım. Hastamızın ismi Tokyo. Tokyo yaklaşık yedi sekiz aylık bir İngiliz Bulldog, erkek bir köpek.
E, sahibi e, Tokyo'nun tavşan gibi zıplayarak yürüdüğünü, özellikle istirahat sonrası kalktığında bacaklarını toplamada güçlük çektiğini, e, bir kısa bir süreliğine bir e, köpek oteline gittiğini ve köpek otelden geldikten sonra orada başka köpeklerle çok fazla oyun oynadığını ve e, otelden geldikten sonra bu topallık belirtilerinin arttığı şikayetiyle bize geldi. Biz de Tokyo'ya yapmış olduğumuz fiziki muayenede e, kalça displazisinden şüphelendik. Kalça displazisinin iki taraflı olduğundan şüphelendik özellikle ki biz buna e, Latince'de bilateral deriz. Unilateral tek taraflı, bilateral çift taraflıdır. E, daha sonra bu hastamızın e, radyografik görüntülerini aldığımızda e, az önce sizlere anlattığım e, kalça ekleminde iki tarafta da kalçaya oturması gereken uyluk kemiğinin dışarıda olduğunu gördük. Buna ne yapmamız gerektiği hakkında, çeşitli operasyon teknikleri hakkında hasta sahibimizle değerlendirmesini yaptık ve hem en ekonomik olan hem de en hızlı iyileşme süreci geçiren, aynı zamanda da hastamızın kilosuna uygun olan teknik olan eksizyon artroplastisinin yapılmasında karar kıldık ve operasyonla ilgili hazırlıklarımıza başladık. Şimdi E, radyografik görüntüleri de konuştuğumuza göre burada az önce anlattığım gibi bakın kalçanın oturduğu kemik normalde C şeklinde buradan uzun olması gerekirken iki tarafta da aşınmalar, aynı şekilde kalınlaşmalar mevcut. E, bunu normalde hastayı muayene etmeyen bir hekim travmatik olarak da yorumlayabilir. Fakat hastanın yakın zamanda aldığı bir travma yok. Tamamen genetik faktörlere bağlı olarak bunun şekillendiğini görüyoruz. Ameliyatına geçelim. Şimdi Tokyo'nun ameliyatını bitirdik. Ee, sorunsuz bir ameliyat oldu. Planladığımız gibi anestezisi problemsiz geçti. Planladığımız tekniği uyguladık. Ee, öncelikle ilk kısmı uyguladık ameliyatını. Akabinde hastamızın o eklemi güçlendiğinde, operasyon uygun olduğunda ikinci bacakta da aynı operasyon tekniğini kullanacağız. Ee, ne yaptık Tokyo'ya? Tokyo'ya şunu yaptık. Ee, az önce teorik derste anlatmıştım. Teorik derste anlattığımız tekniklerden bir tanesi olan eksizyon artroplastisini yaptık. Nedir? İki kemiği kıyaslayacak olursak burada bir eksiklik var. Buradaki eksiklik Ee, bizim kaput ve collum femoris dediğimiz, yani uyluk kemiğinin üst kısmı, buradaki sokete oturan kısmını buradan kestik, çıkardık, aldık. Bunu kesip çıkarınca insanlar genelde şu soruyu soruyorlar. E, buradan eklemi çıkardınız, kemiği çıkardınız. Burası nasıl kaynayacak veya burada ne olacak? Burada şu olacak. Arayı vücut, insan ve hayvan vücudu gerçekten çok mükemmel tasarlanmıştır. E, ve buradaki bağlantıyı buradan kopardığımızda aynen ön kolun vücuda bağlandığı gibi, ki ön kolun vücuda bağlantı şeklinde bir e, kemiksel bağlantı yoktur. Kassal bir bağlantı vardır. Arka bacaklarda da biz ön koldan kopya çekerek böyle bir eklem yapısı oluşturacağız ve hasta güçlendiğinde burada belli belirsiz, bunu ancak e, bu işin uzmanlarının fark edeceği bir topallık olacak. Hastanın konforu önceki duruma göre çok çok artmış olacak. E, hastamızın operasyondan uyandı. Birazdan ben size yürüyüşünü de göstereceğim. Ameliyat sonrası genelde ilk anda hastalar biraz e, bir miktar topallık yaşayacaklardır. Biraz o bacağın üzerine basmamak, e, parmak ucuyla basmak, bazen havada tutmak veya sürmek gibi semptomlar olabilir. Bunlar iki üç gün içerisinde hızlıca toparlar. Ortalama üç dört hafta içerisinde hasta normal hayati fonksiyonlarına geri döner ve e, sorunsuz bir şekilde koşmaya, oynamaya başlayacaktır tekrar. Bu isimsiz dostumuz, bizim hastanemizin iki tane servis aracı var. Servis araçlarımız evlerde rutin uygulamaları yapıyor. Bazen bize nakil desteği sağlıyorlar. Servis aracımız bir bölgeye giderken yolda bu çocuğu topallayarak terk edilmiş bir şekilde buldu. Bunun geliş hikayesi biri tarafından değil, bizzat bizim tarafımızdan yazıldı. Biz de bu topallığın sebeplerini arayacağız şimdi. Bakalım neden kaynaklı olduğunu bulalım topallığımızın. Ondan sonra da ne yapacağız bu çocuğa? Onları değerlendirelim. Değil mi? Gel bakalım. Arkadaşlar alın masaya. Ee, bacak üstte kalacak şekilde yatıralım. Kafası burada kalsın Ayşe. Arka bacaklar bu tarafta olsun. Aha, ters, aynen öyle. Gel bakalım. Evet, sonra bu çocuğa güzel bir isim bulalım. Belki topallığını çözdükten sonra güzel de bir yuva buluruz, değil mi? Gel, <laughs> garip kont. <laughs> Şeyler, zengin olanlar kont, bunun gibi sokakta bulunanlar garip kont, öyle mi? <laughs> Evet, şimdi ortopedik muayeneye genelde arka bacağın alt kısmından başlarız. Simetrikle kıyaslamalar yaparız. Parmaklarda bir sorun dikkatimi çekmedi. Yukarı doğru gidiyorum. Aşil tendonu gayet sağlıklı görünüyor. Kemiklerde alt kısımda, ekstremitenin alt bölgelerinde bir krepitasyon sesi almadım. Gel bakalım.
E, kalçadaki bu düzensizlik, bu ağrı belirtisi, bu krepitasyon dediğimiz çıtırtı sesinin köpeklerde genelde birkaç sebebi olur. Başlıca hemen düşündüklerimiz e, kalçada e, luksasyon, subluksasyon dediğimiz kısmi veya tam çıkıklar ya da kaput kollum kırığı dediğimiz e, uyluk kemiğinin kalçaya bağlandığı bölgedeki kemiklerdeki kırıklar olabilir. E, şimdi muayenemizin devamında bir röntgenlerini alacağız hastamızın. Sonra röntgenleri aldıktan sonra da tam tanıyı koyup hangi işlemleri yapacağımıza karar vereceğiz. E, hastamızın röntgenlerini aldık. Aldığımız röntgenlerde şüphelendiğimiz bölgede bir kırığa e, rastladık. Bu kırık collum femoris dediğimiz, yani uyluk kemiğinin e, kalçaya bağlandığı bölgede e, ki kemikte bir kırık olarak anlatabileceğim bir durum tespit ettik hastamızda. Onu şöyle röntgen üzerinde de anlatacak olursak, röntgende yine kıyaslamalı bakalım. Bu sağlam olan sağ bacağımız, bu da e, topallığın olduğu sol bacak. E, gördüğümüz üzere buradan anlatacak olursak leğen kemiğine e, uyluk kemiğinin bağlandığı burada bir soket sistemi var. Bu sistemde kollum dediğimiz boyun bölgesinde kaputtan ayıran, yani e, boyun bölgesinde bir kırık var. Şimdi bu kırık için çeşitli operasyon teknikleri yine düşünülebilir ama hastamız bir Alman çoban köpeği veya bunun melezi olduğu için e, ve hastamızın kilosu, yetişkin kilosu yaklaşık otuz otuz beş kilo olacağı için e, uygulamamız gereken teknikte e, bazı tekniklerde kısıtlı kalıyoruz. En kolay olan olarak yapılabilecek teknik burada eksizyon artroplastisidir. Bu kemiğin buradan kesip alınması, fakat hastamız ağır bir köpek olacağı için e, o tekniğin uygulanabilirliği yok maalesef bu hastada. Dolayısıyla buraya biz demet e, vida pinler göndereceğiz ve bu demet pinlerle kaput e, kısmını, kırık olan kısmı, ayrılmış olan kısmı tekrar bu vücuda şey, kemiğe tutturup tekrar doğal fonksiyonunu kazandırmaya çalışacağız. Zorlayıcı bir ameliyat olacak. Teknik olarak biraz zor bir tekniktir. E, ama e, operasyon başarılı geçtiğinde hastanın e, iyileşme ve sonrasında sağlığına kavuşma oranı çok yüksektir. Geçelim bakalım. Şu an ameliyatın artık son kısmındayız. Şu an kasları e, kapatıyoruz. Daha sonra deri altına toplayıp deri dikişini atacağız ve sonra bizim için en keyifli kısım olan kontrol röntgenlerinin alınması kısmına geçeceğiz. Ameliyat güzel geçti. Ameliyatın başında e, size röntgen başında anlattığım gibi zorlu bir ameliyat bu. E, beklediğimiz gibi zorlu, keyifliydi gerçi. Zorlu, keyifli kılan bu ameliyatı. E, koşarken gördüğümüzde daha da keyifli olacak hastamız. Güzeldi. Şimdi ameliyattan çıktık. Çok yorulduk çünkü ameliyatın başında da söylemiştim. Bu biraz yorucu bir ameliyat diye. Sizi de yorduk. Sizin için de uzun sürdü. E, ameliyatta demet vida, demet pin yollamayı planlamıştık ameliyat öncesinde. Şu an röntgende de görüldüğü üzere gayet güzel bir şekilde onları gönderdik. E, Pinlerin uzunluğu ekleme girmeyecek şekilde ayarlandı. Stabilizasyonu gayet güzel. Hastamız genç bir hasta olduğu için bölgede kıkırdan kemiğe yapışması ile ilgili bir süreç yaşanacağı için ortalama iki hafta içerisinde hastadaki klinik iyileşmeyi çok net gözlemlemiş olacağız. Kontrol dönemlerinde zaten tekrar programda birlikte olacağımızı düşünüyorum ve koştuğunu oynadığında hep birlikte paylaşırız inşallah hastamızla. Geçmiş olsun.
Pet Akademi ekibiyle birlikte çok yoğun bir gün geçirdik. Bugün kısırlaştırma için gelen hastamızdan kan aldık. Bağışıklık sistemi düşük çıktığı için viral tarama testleri yaptık. Sonucunda korona pozitif çıktı. Daha sonrasında iki tane kalça kırığı ameliyatımız oldu. Siz de bunlara şahit oldunuz. Bizim elimizin değdiği, şifa olabildiğimiz tüm canlılara uzun ömürler diliyorum. Hoşça kalın.
Bugün Akademi Hayvan Hastanesi'nin diğer şubesi olan F S M'deki Akademi Kids Hayvan Hastanesi'ndeyiz. Kedimiz Nazlı bize kısırlaştırma isteğiyle geldi. Dişi bir kedimiz.
Nix, <laughs> şu an isyankar Nix'imiz bugün kısırlaşma için geldi hastanemize.
Hastamız bize topallık şikayetiyle geldi.